Evet, herkese tekrar merhaba. Bak hiç daha bir tekrar yapmadık. Görüyor musun bak? Damarları buradan göremiyorsun. Işık karşıdan gelmiyor diye. Kısmetse o ışıklara da el atacağız. Kısacası formumuz yerinde. Beslenmemize devam ediyoruz düzenimize. Orada beslenmede karbonhidratımız öğün başı iki öğün ana öğün yapıyorum. Öğün başı altmış gram karbonhidrat alıyorum ve yine öğün başı almış olduğum o karbonhidratı ve karbonhidratlardan da ben spagettiyi tercih ediyorum uzun zamandır biliyorsunuz. Ee, burada da karbonhidrat olarak spagettinin e, tarttığımda üzerine hemen de iki gram tuz ilave ediyorum artık ay başından beri. İşte, e, bu da benim herhangi bir şekilde şekillenmemi engellemiyor. Aksine adelenin dolmasına, sertliğine delalet getiriyor. Bir de ben e, ağırlıklı tavuk tüketiyorum zaten. Haşlanmış tavuk. Ama bu tavuğu da çiğden tartarak gramı alıp öyle yiyorum. Pardon, özür diliyorum, yanlış söyledim. Pişmiş halinden tartıyı alıp e, ilgili gram gelene kadar koyuyor. Koyduktan sonra onu tüketiyorum. Bir de onu ben nasıl grama alıyorum? Şöyle haşlanma tavuğu aldıktan sonra iyice onu elimle sıkarak içindeki suyu tahliye ediyorum. O tahliye edilmiş, yani saf et kalmış haliyle tartıp öyle yiyorum. Tamam. Öğün başına da şu anda iki yüz elli gram kadar tavuk tüketiyorum. Günde beş yüz gram tavuk tüketmiş oluyorum. Bunu niye yapıyorum? Bu suyu niye tahliye ediyorum içinden? Çünkü sulu yediğimiz zaman bir, gaz birikmesine, şişkin bir karnın oluşmasına sebep veriyor. Bir de oradan almış olduğun o su senin normal içmen gereken su yerine geçmiyor. O yüzden bunlara dikkat edersen, sen de susuz bir ürün tüketirsen aynı zamanda sen tam proteini almış oluyorsun karşılığına denk gelen. Öbür türlü orada protein hesaplaman daha aza iniyor. Niye? Oradaki asıl ağırlığı gerçekleştiren su oluyor. O yüzden bir de bak, ben herhangi bir şey kullanmıyorum. Bunu artık biliyorsundur. Ve buna rağmen kuruyorum. Peki nasıl kuruyorum? Yemiş olduğum ürünler kuru. Sulu bir şey tüketmiyorum. Suyu su olarak alıyorum. Onun dışında besinden su almıyorum. Sadece besinden su aldığım ürün ne? Göbek ya da kıvırcık ürünleri. Onlar zaten sudan yetiştiği için onlar sulu ürünler. Bu nedenle onların tükettiğimdeki hariç olan tavuktan vesaireden ilave su almıyorum. Karbonhidrat sadece bana su vermiş oluyor. O da niye? Suyu muhafaza ettiği için şişiyor.
Sen nasıl şişiyorsun? Sen nasıl kas hacmini arttırıyorsun? Bir düşün bakalım. Bununla alakalı çok güzel bir video hazırlayacağım. Bilginiz olsun. Evet, bugün yine programı değiştiriyoruz. Yani daha doğrusu bölgeleri değiştiriyoruz. Göğüs ve ön kol gerçekleştiriyor olacağız. Ve yine hangi prensip dahilinde? Bir daha söyle. Bir daha söyler misin? Evet, doğru söylüyorsun. Birleşik set sistemiyle ilerlemeye devam ediyoruz. Bugün okulların ilk günü ve bu ilk güne ait olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu bir bilgilendirme dahilinde bizler okula girdik. Neydi o bilgilendirme dahilinde? Okullar bugün, sadece bugün olarak onda açılacak, üçte bırakılacak, servis bekleyenler dörtte dağılıyor olacak. Bu bir çözüm değil. Bir, bir günden ne olacak? Artı yine sen bütün kitleleri belli saate yönlendirdiğin için bugün hiç trafik olmadığını mı zannetti Milli Eğitim Bakanlığı? Çıksın da yolda görsün trafiğin nasıl oluştuğunu. Aksine trafiği bütün yirmi dört saate yaymış oldu farkında olmadan. Öğlen trafiği, ikindi trafiği, akşam trafiği, iş sonrasındaki gezme tozma trafiği. İstanbul'da maalesef artık trafiğin olmadığı saatler yok. Dün aile ziyaretlerinden eve döndüğümüzde gece saat üç buçuk dörttü. Eve gelemedik trafikten, eve gelemedik. O yüzden İstanbul'da artık trafiğin olmadığı saat yok dersek yalan söylemeyiz. Şimdi bu bir ya-, yanlış bir yönlendirme. Sadece bir de bir gün. E yarın ne olacak? Yarın yine dersler sekizde başlayacak. üçte dörtte falan bitecek. E yine aynı şey olacak. Bu bir çözüm değil. Bu çözüm değil. E, çözümün bizde cevabı var ama bunu da kale almıyorlar maalesef. Daha önceden ben bunları dile getirmiştim. Hem de yazılı olarak. Yetmedi, mektupla göndermiştim. Ya biz işimizi böyle yaparız. Neyse. Ee, ne biz okulumuza gittik. Bugün kızımız da okulun ilk açılış günü olmasına karşılık oryantasyon günlerinde öğretmeninden bir ödev aldı. Ve bir kıtalık şiir verdiler ve açılış seremonisinde bir kıtalık şiir okudu güzel kızım. Hadi şimdi onu dinleyelim.
Okulumuzun ilk günü, heyecanlı coşkusu, sardı küçük bedenimi, yaşasın okulumuz.
Ya gördün mü? Bu bizim için bir gurur kaynağı. Çünkü biz ilk tanıştığımız günlerde öğretmenimize kızımızla alakalı bilgileri paylaşmıştık. O da zannediyorum ki bu bilgiler nezdinde yaparsa bunu Defne Nur yapar dedi ve bize bu ödevi verdi. Biz de bu ödevi gerçekleştirirken çok büyük bir gurur yaşadık anne baba olarak. Görüyorsun değil mi?
Okulumuzun ilk günü, heyecanlı coşkusu, sardı küçük bedenimi, yaşasın okulumuz.
Ya, ya ilk günden ödevimizi layıkıyla yerine getirmiş olduk. Bu tabii ki eşimin ve çocuğumun gayretleri karşılığında olmuş olan bir sonuç. Ee, elimizden geldiğince onun geleceğini parlak kılmaya çalışıyoruz. Gücümüz kuvvetimiz yettiğince kendi bilgi dahilimizde ona da katkı sağlamaya çalışıyoruz. Umarım bahtı açık olur, eğitim öğretim yılı başarılı geçer ve okulundan büyük bir eğitim alarak ayrılır. Bakın öğreti demiyorum, eğitim. Eğitim başka bir şeydir, öğreti başka bir şeydir. Ben iyi bir eğitim alması umuduyla onun bu yılını kutluyorum. Hadi başlayalım. Bench press'le başlıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, Dokuz. Evet, pozla. Ha. Ha. Daha ne olsun be? Ha? Daha ne istiyorsun? Tek bir supplement yok. Ha. Uzaktan eğitim kayıtlarımız başlamıştır. İlgilenenlerin mesaj ve iletişim bilgilerini yazmaları rica olunur. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, Altı, yedi, sekiz, dokuz. Gücüm ve kuvvetim artmış, artmış ve kilom seksen iki seksen üç arası gidiyor geliyor. Bunu bench presslerde, barbell row'larda, biceps curl'lerde, tricepslerde net bir şekilde hissediyorum. Uf, maşallah maşallah. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yarın görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Antrenmanlarını yap. Yemeğini ye. İyice dinlen. Hadi görüşürüz.